Evet, merhabalar değerli izleyiciler. Yakın gelirsen ses daha iyi gider. Yolun şeyi var, araç trafiği açık. Şu anda Edirne Enez sınırlarındayız.
Kılıçköy.
Burası Kılıçköy değil mi? Kılıçköy Bamya Pazarı'ndaymışız. Burada kadınların ürettikleri el emekleri var. Yanımızda da bir ablamız var. Şöyle yakından tezgahı çekerek gelirsen böyle bizim konuşmalarımızı da alır. Gürültü olmadan biraz yayın yapalım. Gel bakalım, daha yakına gelirsin. Sesleri iyi alsın çünkü. Evet ablacığım, sizi bir tanıyalım mı?
İsmim Ümmüye Gürkan.
Ümmüye Gürkan. Nereliyiz?
Doğduğum köydeyim ki Edirne Keşan Kılıçköy.
Keşan'a mı bağlı burası? Ha, ben Enez dedim ama bura Keşan'a bağlı.
Yok, olsun, önemli Enez Yolumuz Enez yolumuz.
Enez'de, Keşan'da zaten hepsi Edirne. Değil mi?
Evet, evet.
Evet, ben de milletin vekili Yaşar Geler. Uni TV, Çıldır TV ekranlarındayız. Şu anda da yaz tatilini geçirmek üzere burada bulunuyoruz ama böyle yol üstünde denk geldiğimiz, özellikle de kadınlarımızın el emeği, göz nuru olan bu emeklerini de ekranlara taşımak için böyle bir jest yapıyoruz diyelim. Ne yapıyorsunuz burada? Kısaca bize bir anlatır mısın?
Bizim 20 Geçmişimiz 20 yıllıktır.
Biraz sesli konuşursan.
20 yıldır bu pazar vardır.
Daha yakına gelebilirsin.
İlk önce bamya ile başladı. Şimdi de bahçe ürünleri. Ben bahçeciyim. Ayrıyeten Edirne Kadın Çiftçi birincisiyim.
Vay. Ya birinci Türkiye
Türkiye dördüncülüğüm var. Bilgide, bilgi yarışmalarında yani çiftçilik üzere bilgi
Çiftçilik bilgi yarışmasında birinci, Edirne birincisi, Türkiye'de de nerede?
Edirne birincisi. Beşinci oldum.
Yine Bölgelerde de çiftçi kadınlarda da dördüncüsünüz.
Bölgelerde, bölgelerde. Evet, evet efendim.
Başarınız var. Ne güzel. Bunları siz kendi bahçelerinizde...
Kendi 15 dönüm bahçem var efendim. 15 dönüm sulu tarım.
Peki kavunu, karpuzu hepsini siz kendi bahçenizde mi üretiyorsunuz?
Hepsi kendimin. Hepsi kendimin, hepsi Edirne'nin değil, Kılıçköy'ün ürünü.
Doğal yani buranın Edirne'nin ürünü. Kılıçköy'ün ürünü. Evet, şöyle bir bakalım.
Bakabilirsiniz.
Domates var, armut var.
6 dönüm meyve bahçem var, 15 dönüm sebze bahçem var.
Evet, gayet güzel her şey doğal. Yani kendi 15 dönüm bahçesinde üretiyorsunuz.
Evet.
Ümmüye Gürkan.
Gürkan.
Peki, teşekkür ediyoruz Ümmüye Gürkan.
Ben teşekkür ederim efendim.
Başarılar diliyoruz. İyi pazarlar diliyoruz.
Sağ olun.
Gelelim bu tarafa. Neyse oraya geçmeyeyim. Şuradan yapalım hemen.
Merhaba,
Evet, merhaba. Bir de sizi tanıyalım.
Semra Gürkan.
Semra Gürkan. Siz hep Gürkanlar mısınız?
Evet, burada üç tane
Gürkan yan yanayız.
Üç Gürkan yan yanası. Gürkanlar ailesine konuk oluyoruz. Şimdi şu nedir?
Evet, hoş geldiniz.
Biz sizde de farklı bir şey gördüm.
Salça. Salça.
Biber salçası.
Evet.
Biber salçası üretiyorsun.
Ev yapımı salçalar.
Bu herhalde domates.
Aynen.
Değil mi? Öyle gözüküyor. Bunların hepsi de sizin gene kendi bahçeniz. Bu ne?
Kuskus. Ev yapımı kuskus.
Kuskus. Kuskus üretiliyor burada. Ne güzel. Balları var. Çiçek balı, işte ne var?
Aynen, doğal ürünlerimizi.
Keçi boynuzu var, Reçeller var.
Reçellerim var.
Çok güzel.
Hepsi sizin kendi bahçelerinizden birçoğu tabii.
Kuru gıdalar var, sebzeler. Aynen.
Ama bal mal herhalde dışarıdan alıp.
Köyün balı.
Sizin köyün balı alıp satıyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Peki, çok güzel. Başarılar diliyoruz. Kolay gelsin size de.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ziyaretçi bekliyoruz efendim.
Evet. Şimdi bu Çıldır TV ekranında yayınlanacak. Benim de kendi YouTube kanalımdan ayrıca yayınlayacağım.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Size de bir kart bırakacağım. Oradan takip edebilirsiniz.
Badem var bak. Köyümüzün bademi.
Efendim ha badem.
Badem.
Kılıçköy'ün bademi.
Köyümüzün bademi. Evet.
Kılıçköy'ün bademi. Ne kadar bu?
100 lira.
100 lira. Bak sudan ucuz badem. 100 lira.
Yeni ürün.
Kabuklu badem.
Aynen.
Evet. Bir de burayı tanıyalım böyle madem yaptık
Teşekkürler.
Geçmeyelim, geç.
hepsine yapalım.
Gel gel gel.
Geçmeyelim canım geçmeyelim.
Gel.
Sen niye geçelim?